Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Show Haber'in soyguncuları olarak öne çıkmaktayız. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda görmüş olduğunuz şu gavur Enes'le birlikte
Uhu!
<laughs> One Armed Rober oynuyoruz. Bu sefer One Armed Cook değil bildiğiniz üzere. One Armed Cook'ta yemek yapıyorduk ama Robber'da isminden geldiği gibi soygun yapacağız. Bu arada ben şu oyunun müziğini kısayım. Neyse başlayacağım zaten. Arkadaşlar ready veriyorum ve başlıyoruz. Enes Mation.
Mansion soyacağız.
Arkadaşlar ben hemen kapıyı kapatıp geliyorum.
Manison soyacağız. Manisa'yı soyacağız böyle. Haydi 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 bizde bu maç. Ben aldım silahları aga.
Geldim.
Allah bela.
Ne oldu lan?
Polisler geliyor polisler.
Amına koyayım şamar manyağı ederim seni. Silah ver.
Yanlışlıkla sıktım. Polisler geldi.
<laughs> Let's go. Şimdi. <laughs> Ho.
Kanka bak.
100.000.
Bunu al, al bunu. Lan geldi.
Tamam okey, dürbün de var. Aa kart kart.
Bak şunu alsana.
Kart kart. Enes kart.
Tamam al kart kanka sen.
Nasıl alacağım? Ne yaptım ben? Dur oğlum, kartı nasıl alacağım?
Canım yok.
Kartı nasıl alacağım? Dur ha, aldım kartı, okey. Allah. Aldım hadi. O adam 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 Enes Enes.
Lan çok kanka adamlar polisler geliyor.
Oğlum bu oyun çok garip. Tamam yürü yürü Enes Enes. Çabuk çabuk.
Bekle bak bunları almamız lazım Aras.
Lan Enes dur bir. Zaten bir ton polis var.
Aras ESC bassana Aras. ESC bas.
Bastım.
Restart, vote restart'a bas. Vote to restart.
Bak hiç ses çıkarmak yok, tamam mı? Bekle.
Kanka bak şu arkamızdakileri almamız lazım.
Oğlum o kadar yer yok.
Aldım ben silah. Bak,
Bak shift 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 shift. Yavaş yavaş. Oğlum bu ne?
bak bunları alman lazım.
Bak görevi sonlandır bak.
Bak bunu alman lazım.
Enes görevi sonlandır var. Onu asla basmıyoruz, tamam mı?
Tamam. Bak bunu alman lazım.
Bunu nasıl bak nasıl elimde tutacağım nasıl?
Bunu. Bas kanka tut. Sen tut onu elinde. Hayır onu değil, onu alma bak. Bunu al bak bunu. Bu daha önemli. Ben de bu çantayı alıyorum. Çanta da çok önemli. Bak sessiz yine. Birisini gördün mü susturucuyla sık. Polisler var, polisler var. Dikkat et, polis var, polis var.
Dur shift lan shift CTRL.
Sola dikkat.
Sessiz ol. Karşımızda.
Gel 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 gel, sızdım.
Öldürdüm. Öldürdüm polisi.
Kamera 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 kamera. Kameraya görünme. Kameraya görünme lan.
Ya.
Görünme kameraya.
Hayır hayır. Ölüyü gördü. Ölüyü gördü. Ölüyü. Baştan başlatsana. Baştan başla.
Kanka kamerayı yok edelim. Restart restart.
Kanka bak ölüleri nasıl taşıyacağız?
Bak okey hacım bekle. Arkadaşlar bir saniye.
Onu bilmiyorum.
Enes bekle, Enes bekle. Arkadaşlar oyunu çözmeye çalışıyoruz. Tekrar tekrar özür dilerim. Şimdi
Kanka şey bilmiyorum. Nasıl taşıyacağımızı bilmiyorum.
%90 Enes.
Bekle bir.
Bunları çantaya koysak. Koyabiliyoruz mu? Koyacağız oğlum, evet, bunları çantaya koyacağız.
Kanka ses
Bak. Bak.
çantaya nasıl koyacaksın oğlum?
Bak bu şekilde.
Aha koydum.
Anladın mı?
Tamam bir tanesini bir tane kalsın. Bir tane bir tane.
Ver, bekle sen bana sal. Al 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 koydum. Al. Tornavidaya gerek yok.
Bekle.
Tornavidaya gerek yok. Ha bak bir tane birini öldürüp şeyini alalım. Kartını. Şuraya bak. Şuraya bırak. Enes şuraya bırak. Şuraya bırak bak. Şuraya bırak. Susturuculu silah çek. Shift'le yürü. Şey, CTRL. Bak önce güven bekle.
Kanka polis bak bu
Bekle ben kamerayı Enes sus. Ben kamerayı indireceğim, sen polisi indir.
3. Polis sana geldi. Polis sana geldi.
Alarm ötüyor mu?
Hayır hayır.
Şşt lan.
Ötmüyor ötmüyor tamam.
Telefon.
Ses götür telefonu götür telefonu.
Attım. Lan ne oldu?
Kanka çok gözüktü. Alarmı durduracağız. Koş alarmı durduracağız. Koş koş. Koş.
Eline bir şey alma. Hiçbir şey fark etmiyor.
Getir getir çabuk şunu getir.
Alarm.
Ay şey getir. Şey.
Mermim bitti. Bekle dur dur dur.
Lan bekle bekle.
Enes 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 adamları çek. Adamları çek. Adamları çek. Adamları çek. Adamı çek. Adamı çek. Aptal. Adamı çeksene. Adamın kameranın görmediği yere çek.
Önümde adam var. Önümde adam var.
Dur tamam tamam, o bende, o beni bilmiyoruz yoksa.
Tamam adamlar nasıl çekiliyor adamlar?
Kanka C şey 3'e bas çek.
Tamam bekle. Bak şimdi kanka full polis geldi arkadan.
Polis polis polis. Artık Enes normal silah.
Vur vur. Bekle sen beni koru ben kapıyı açacağım. Koru kapıyı açacağım.
Tam koruyorum koruyorum. Çabuk ol. Bak Enes kamera.
Şu şey olayı çok bozuyor dürbün olayı.
Bekle, açıyor.
Aç aç. Kanka ben bakıyorum, sen hiç bırakma onu. Oğlum. Harbiden içinde gibi hissediyorum. Okey misin?
Açılmıyor.
Bekle. Birini öldürmemiz lazım. Gel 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 gel.
Açıyorum.
Enes mal çocuk, burası açık zaten. Buraya gel.
Biliyorum biliyorum. Bu kapıdan kaçış kapımız işte bu. Ölüyorum ölüyorum hani askeri SWAT'lar geldi. SWAT gelmiş. SWAT gelmiş.
Geliyorum bekle.
Oğlum kaç kişiler bunlar? Kaç kişiler bunlar?
Bu ne lan?
Öldüm ben. Aras sen de hepsi geldi Aras. Aras kime sıkıyor? Tamam sen de kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni.
Arkanda kart var.
Kanka bunlar ne?
Onu boş ver oğlum, bak buradan gidek ya.
Of motora bak, binebiliyoruz mu?
Gel lan gel. Dur alarm alarm. Önce alarm.
Bak bak şeyi falan açtım. Kapıyı açtım. Bak bunu çözeceğiz.
Tamam gel gel.
Çözeceğiz bunu.
Dur burada değil. Nerede lan o? Oğlum bu arka tarafta, evin arkasında bu.
Aşağıda mı ki? Aşağıda aşağıda galiba. Yo evin arkasında, evin arkasında.
Ben buradan nasıl çıkacağım? SWAT SWAT SWAT.
Kapıdan sıkıyor. Kafasına al. Aa lan biri bu evin içindeler. Evin içine geldiler. Buradalar, önümdeler. Aras
Lan dur. Hallettim. Arkayı hallettim. Powerbox hallettim. Neredesin?
aldır öldürdüm de.
Enes ben ölüyorum. Ölüyorum. Enes ölüyorum.
Mermim yok. Mermi nasıl alacağız? Mermim yok.
Gel adamlardan topla. Adamlardan topla.
He üstünden geçince alınıyor.
Alın. Lan lan lan. İmha etti bak yine. Enes bu powerbox'u şey korumamız lazım.
Ölüyorum ölüyorum öldüm.
Silah ver.
Aras.
Keleşi veremiyor mu bana? Dur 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 oğlum, ben şu kapıda kapığa bekliyorum. Kimse bunu bozmasın oğlum.
Enes. Ne oldu? Enes Enes yardım Enes Enes yardım.
Full adam var adam. Aras canım kalmadı. Biraz da sen gel.
Kaç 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 oğlum.
Biraz da sen gel.
Kutuyu koruyorum ben kutuyu. Şuraya gel.
Tamam gel sen, ben korurum.
Kaç geri kaç. Ben sana buradan görüyorum.
Ölüyorum.
Lan lan şunu koy. Aynen.
İmha ediyorlar. İmha ediyorlar.
Edemiyor edemiyor. Öldürdük imha edeni. Mermi ver bana mermi.
Arkam arkam.
Hadi hadi oğlum bitti ya.
Tamam hadi.
Hadi oğlum. Bitti. İşte bu.
Oldu.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Aa, başarım geldi.
Bana da gelecek az önce. Abi sıçtı.
Aras kanka mermim bitti.
Enes. Kan revan. Reload.
Aras sen yeniden başlatıp sessiz mi tamamlasak?
Hayır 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 hayır. Gel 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 gel. Oğlum biz ne yapacağız? Anlamadım biz ne yapacağımızı hala. Enes üst kat üst kat.
Aras oğlum ben burada tabancayla savaşıyorum. Canım yok. Aras canım kalmadı.
Oo. Eleman Jack Daniels'ı bitmiş.
Ben merdivende. Aras adamlar geldi.
Kesinlikle bu odada bir şey var. Yokmuş. Enes.
Ben gelsene.
Tamam çocuk dur be. Kaç yaşına girmiş eleman? Oo 34. Mangal.
Aras ne yapıyor?
İkinci power box'u çözmeye gidiyorum. İkinci power box'u halledeceğim Enes. Hadi yanıma yardım.
Ben tuvalet gibi bir yerdeyim. Askerler gitti. Aşağıdalar, göremediler.
Bak gördüm seni gördüm seni. Arkandayım bak camdan atla. Barbekünün ora.
Bekle bekle, ben buradan bir şeyler çalacağım.
Bak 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 şerefsiz. Enes lan yardım ne çalmasın aptal.
Arkan geldi arkan.
Vur.
Vurdum.
Kanka bombayı çözmeye geliyor.
SWAT geldi geldi.
Bombayı çözmeye geliyor. Bomba ne oğlum ya? Power box işte.
Ben yukarıdan bakıyorum.
Oğlum oğlum.
Oha! Korumalı SWAT geldi. Korumalı SWAT geldi. Korumalı SWAT geldi. Kalkanlı. Araç üstünden geldiler. Vuruyorum burada.
Helalsin oğlum.
Aşağı atladım geldim.
Aşağı aşağı arkanda arkanda arkanda.
Enes bu da bitti.
Aras mermim yok.
Enes yeni çıktı, ona gideceğiz.
Aras ölüyor.
Benim de mermim bitti. Enes Enes önde parıldayan yere, parıldayan yere.
Oğlum bunu daha sessiz şekilde halledemez miydik ki?
Hadi. Parıldayan yeri çöz, parıldayan yeri çöz. F, şey, bak. Oo Enes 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 Enes. Enes çok iyiyiz.
Kanka çok sarıyor. Aa geldi geldi geldi. Çözmeye geldi. Bomba imha geldi.
Ne bomba imhası ne yapıyorsun? Helalsin oğlum.
Bak burada. Bak burada.
Oğlum o şey, o powerbox. Sık lan, mermim bitti.
Tam.
Enes SWAT geliyor.
Arkasından halledeceksin onu.
Gel gel.
Lan ne oldu? Işık veriyor bir tanesi. Ne oldu? Aa bak bunlar ışık veriyor. Işık veriyor bunlar. Gözüme. Kör oldum.
Enes bomba bomba.
Çok bomba yok ki. Lan mermi bitti. Mermi bitti.
Benim de bitti, benim de bitti. Enes şunu vur, kalkanlıyı vur. Bana odak. İşte bu. Patladı enayi. Enes aşağı katta.
Kanka bunları çözünce ne oluyor?
Bak, destroy the power box. Power box'ları imha et diyor. Yoksa bir yerin kilidini falan açacak bunlar.
Mermim bitti. Geldi Aras.
Seni savaş sesini duyabiliyorum. Enes dur dur, duvar kenarı, duvar kenarı, duvar kenarı. Ama mermi bitti Enes.
Aras bak gel. Vur kapıdan.
Mermi? Mermi ya, mermi mermi, vallahi mermi lazım.
Çok güzel. Son mu acaba?
Değil.
Gel kapıdan inerken vuran. Merdivenden inerken vuran. Kör oldum. Kör oldum, vur şunu. Vur şunu, kör oldum.
Vur şunu.
Oğlum abinin fight yeteneklere bak. Enes bitmek üzere bomba. Çabuk. Gel, gel aşağı gel, aşağı aşağı.
Oha, büyük SWAT'lar geldi.
Hadi oğlum. Enes bitti. Kaç kaç kaç. Dur. Lift to the car.
Aa, ground level diyor.
Ground level. Ground level. Lift. Araba liftin. Enes aşağı gel. Enes aşağı gel. Lamborghini var.
Adam geldi, adam geldi. Neredesin?
Enes üst garaja çık.
Gel.
Üst garaja çık. Üst garaja çık. Enes araba burada. Enes araba burada. Enes araba burada. Binemiyorum. Araba kurşun yok. Araba kurşun yok.
Kapattım garajın kapısını.
Enes.
Ne yapacağız?
Lift to the ground level. Ground level ne lan? Çözdüm. Çözdüm, çözdüm, çözdüm. Aç kapıyı, kapıyı açma. Kapıyı açma. Enes arabayı tut. Arabayı koru.
Ne yapacağım? Lan bomba imha gelmiş. Lan bomba imha gelmiş. Bomba imha geldi. Vuramıyorum. Bomba imha geldi.
Neye geldi?
Özel koruyuculu adam geldi. Ölmüyor. Ölmüyor. Mermim bitti kanka. Şeyimin mermisi bitti. Silahımın mermisi bitti. Ölmüyor. Sıkamıyorum. Ölmüyor, ölmüyor. Aras ölmüyor. Çabuk.
Lan buradayım zaten. Nerede adam, nerede?
Vur şunu.
Oğlum sen nesin lan? Doğru söyle, nesin? Nesin lan sen? Harbi lan bu niye ölmüyor? Enes onu takman lazım aynen. Dur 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 abi dur.
Vur şunu.
<laughs>
Oğlum illa tokatlayacağım seni. Kanka baga girdim. Baga girdim.
Dur.
Baga girdim. Ne oluyor? Aldı.
Kanka bu takılmıyor bu arada. Bunun önünde, arabanın önünde var mı bu?
Öldüm ben. Aras beni kurtar. Aras, araba gidiyor.
Kanka bu araba niye gidiyor?
Beni kurtar Aras. Beni kurtar Aras.
Tamam bekle.
Öldüm sonunda.
<laughs> Öldü sonunda.
Aras.
Dur hareket etme, hareket etme, hareket etme. Enes kaçtık, Enes kaçtık. Enes tek attık bölümü.
Kurtar Kurtar beni.
Enes yürü yürü yürü. Araba bende, araba bende, yürü yürü yürü. Arkadan gelenlere vur, arkadan gelenlere vur. Hepsi bana odak Enes, vur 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 vur. İşte bu lan, işte bu lan, işte bu lan. Lamborghini Urus kaçtı. Lamborghini Urus ne oğlum?
Bombacı geldi. Bombacı geldi.
Aha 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 oğlum, ondan kaç, ondan kaç, ondan kaç.
Mermim bitti.
Oğlum feci soygun ha.
Ölüyor. Canım kalmadı. Ekranım kararıyor.
Arkanda arkanda.
Bombacı nerede? Bombacı.
Bombacıyla işimiz yok.
Hayır oğlum.
Enes araba geldi. Enes araba geldi. Burada lan, burada burada. Arabanın lastiğini patlıyor şerif. Bunları nasıl alacağım? Enes arabanın lastiğini bir şey yaptı bu. Bak gördün değil mi? Yerde bir şeyler var. Lan mermim bit. Enes araba geldi.
Ne diyor?
Araba geldi.
The car.
Ay geldi geldi geldi. Seninki geldi. Senin ölmeyen geldi. Enes yardım.
Steal the car diyor. Steal the car diyor. Ne yapacağım? Aa gel gel, görevi bitiremez.
Var.
Gel içeri gel. Görevi bitiremez. İçeri gel.
İşte bu oğlum, 100.000 lira para kırdık lan.
Öf.
Oho!
Ne yaptık lan biz?
Oğlum ne yaptık?
Oğlum oha.
Oğlum.
2,5 level.
Oğlum arkadaşlar.
Bak ne yaptık biz? Ne yaptık?
Arkadaşlar.
104 bin param var.
Paraya bak, paraya bak, paraya bak.
104 bin para.
Enes sen konuşma falan yap, bir şeyler yap, ben tuvalete gidip geliyorum. Tamam.
Hadi beyler yaparız. Hadi beyler.
Ne oldu oğlum? Tutorial yazıyor ha. Enes. Enes beni dinle bak şimdi.
Hı.
Minimum take 15. Bak minimum 15.000 çalmamız lazım.
Gündüz kanka, gündüz ya.
Tamam dur. Çok bak ama oğlum bura. Dur bakayım nereye gideceğiz biz?
Çantayı al, çantayı, çantayı al.
Nereye gideceğimize bakıyorum, bekle. Enter the store. Store'a gir diyor.
Bekle.
Bak bir gel bir.
Sen girme. Bak ben giydim. Enes bak. Ben arkadakini...
Bak gelsene bir. Sen şey yapsan aslında bana hemen sen öldür bunu.
Dur bir dur.
Bak, telefonu bana ver. Ben hemen kaçırayım bu telefonu. Aa, bak buraya kaçır.
Hayır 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 hayır. İşte öyle olmayacak. Alarm olduğu anda kanka kaçmıyor hiçbir şekilde. Sen git kanka. Alarm öttüğü anda şey yapacağız, tamam mı? İçeri gir. İçeri gir.
Ben nasıl indireceğim?
Alarm öttüğü anda kanka arabaya doğru gel. Şeyleri al, kır, tamam mı? Patlat. Öldür adamları.
Ben niye içeride durayım? Ben niye içeride durayım?
Kankam bak şimdi adamlar tetiğe geçerse diye. Tetiğe geçmezse takıl öyle. Tamam mı?
Tamam ama al kaçır kanka. Al kaçırmaya çalış. Alıp kaçırmaya çalış.
Kaçıramam, kaçıramam. Neyse hadi başlıyorum ben.
Bekle be. Güvenle. Beklesene be. Güvenliğin arkasına geçip şeyi alabilir miyim ki diye.
Enes, Enes giriyorum Enes.
Beklesene be. Gir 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 gir.
Başlıyorum.
Başlat. Aa sen gözüküyorsun. Gözüküyorsun. Çabuk. Çalmadı.
Bekle şimdi çalacak.
Kanka yukarıda soru işareti, tamam aldım ben eşyaları.
Kaç şimdi. Arabaya kaç. İşte bu. İçeride.
Aa şey gitti, şey gitti. Polis gelmeyecek, gelmeyecek polis.
Niye?
Alarm gitti, alarm gitti.
Ay ben de polis. Tamam okey, alarm gittiyse no problem.
Alarm gitti oğlum, şey gelmeyecek artık. Bak SWAT gelmiyor.
Enes para bende.
SWAT gelmiyor.
Para bende. Çantayı al arkaya gel. Çantayı al arkaya gel.
Bekle çantayı alıyorum. Çantasız alamıyorum biliyorsun değil mi parayı?
Evet işte o.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi. SWAT gelmedi hala.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle.
Oğlum bu bana nereden vuruyor? Duvar içi vuruyor adam.
Aç kapıyı.
Oğlum adam vuruyor, adam mal çocuk.
Öldü öldü, gel.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana ver. Sen çantayı tut. Kanka git power şeyini hallet.
Al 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 al.
Enes power koru, power'ı koru, power'ı koru.
Ay,
Arkadaki power'ı koru.
tamam bekle.
Enes'cim power'ı koru.
Nerede Power? Power nerede?
Burada, burada, burada. Gel bunu koru.
Tamam.
O imha olun ya, onu imha ettirme. Aa, geldi geldi, arkana geldi, arkana geldi. İmha ediyor. Enes SWAT geldi.
Şey geldi.
SWAT geldi. Enes SWAT geldi.
FBI geldi. FBI şimdi geldi.
Çatışma başlasın. Bomba imha mı lan bu ne? Ah, durun. Enes düştü lan bunlar yere.
28K'mız var.
Neyse 27K çok iyi Enes.
Kanka buradaki şey 27K, oradakilerin hepsini topla. Sen de dışarısı sokma içeri.
Lan oğlum.
Oğlum silahı kaldı lan.
Enes giremiyorum. Enes giremiyorum.
Baksana silahı kaldı burada.
Adam silah tutuyor.
Dur.
Şunu götürmek. Ne para göz adammış lan.
Taşı al, taşı al, yerdeki taşı al. Düşüyor hepsi.
Ay.
Aras hepsi düştü.
Dur ya. Oğlum direkt çantayı götürüyorum. Kaç.
Kanka hepsi düştü.
Aç şu kapıyı aç.
Aha.
Aa!
Aras hepsi düştü. Sakın bitirme görevi.
Hayır. Hayır. Oğlum 54K oldu Enes.
Tamam. Bekle bekle. İçeride var, getir.
Yüzük falan da getireceğim. 55'e tamamlıyorum sonra gidelim.
Enes peşinde polis var. Hem de 10 tane. Adamların umurunda değil şu an. Artık. Oğlum bunlar parayı almaya mı geldi buraya?
Lan
Enes 56K.
evet. Aras kaç, Aras kaç ölüyor. Aras kaç ölüyor.
Bitirem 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 bitirem. İşte bu. Budur lan. Enes budur.
Çok güzel. Ay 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 ay.
İşte bu be. İşte bu. Yapıştır bence bir tane daha.
Bekle. Shop açıldı mı ki?
Ne?
Kanka shop filan açılmamış. Aa, armor var lan 50 bine. Body armor.
Shop, shop, shop dediğin ha. Şey açsana kanka bak. Şu Land, aa bu 5 level diyormuş. Bak şu Library Hulk Bank var ya.
Nerede?
O ikinci.
Skill'de mi?
Hayır oğlum ya, map'te.
Ha şey.
Banka. Oo Enes üçüncüde Mona Lisa'yı çalıyoruz. 100 milyon. Şey 100 bin.
Of. Kanka bir şey diyeceğim. Bölüm sonu olsun bence.
Bence onu aç.
İkinci bölümde çekeriz yenisini.
Tamam o zaman Pegasus'la Library'yi Liberty ile Pegasus'u ikinci bölüme bırakalım arkadaşlar.
Bugün. Evet.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Beni Enes içeriklerimizi ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Enes'cim diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. Neyse o zaman arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de yorum yapın.